Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde Kızılırmak Rekreasyon Projesi kapsamında çalışmalar aralıksız sürdürülüyor. Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde Belediye Başkanı Fatih Çiftçi, Kızılırmak için başlattığı girişimlerin meyvesini almaya başladı. Başkan Çiftçi'nin Kızılırmak Rekreasyon Projesi Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri desteğiyle birlikte hayata geçti. Proje kapsamında yürütülen çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Çiftçi, az kaldı yükleniyor, şehir bizim aşk bizim, Kızılırmak Rekreasyon Projesi birinci etap çalışmalarımız aralıksız sürüyor dedi. Projenin tamamlanması sonrası ilçede turizm başta olmak üzere önemli gelişmeler yaşanması bekleniyor.